Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şöyle ben annemgile geldim. Babam hasta diye geldim. Babam su suluyor. Şöyle sulamış sebzeyi. Anacığımla ikisi bir. Orada oturuyor babam şurada. Anacığım da orada. Babam çavuşluk yapıyor. Şöyle canlar. Çıkardı.
Şurayı yıkamamız lazım.
Yetmez olur.
Nereye baba?
Anam bunlara sal oran diyoruz. Baksana bir yol buruşuyorlar. Öyle işte.
Ay, su şırıltısı ne güzel değil mi?
Ha, şeylere su saldık. Balcanlara, biberlere.
Balcanlar süslermiş başlar ben güzeldi.
Baba samara dökülsek kim bilir nasıl olur.
Gübre şeyde anam unutmazsan biz artık orada varsa gübre getiriyor. Yokmuş baksana orada.
Nerede?
Senin oralarda üre müre var.
Ha, ona bakayım dediğim unutmuşsun anne ben.
Ha, şeyin var bir kepe.
Kepeğim yok da alırız.
Ha, yenge de soruyor. Ha, azıcık bir şey olsa dibine böyle ilacla koyacağım.
Hmm, yemim kalmadı zaten de Recep'e getir derim bir çuval olmazsa.
Kurt gelmiş anam her yer çocuğum.
Yani bak.
Kepek kullanmıyorum pek de vermiyorum da.
Ellerini var ya şu yukarı koyuyor bak koy.
Şu tarafa mı baba? Bayağı sulamışsınız herhalde değil mi anne? Sabahtan beri çünkü su bayağı azalmış sanki.
Orada yer atıyor.
Ha, suladık anam, suladık ya, orayı suladık.
Ellerini arka tutuyor yukarı oğlum.
Kökü de serinlesin diye herhalde annem.
Ya suya koyuyor.
Yardım edin mi anne?
Hı?
Ha, baksana öyle.
Artık yok suyu arkası.
Gidiyor arkasını. Başından da alsın değil mi?
Tabii dibinden başından.
O, su gibisi var mı değil mi anne?
Ha?
Su gibisi var mı diyen.
Ya ona bak şelale gibi akıyor değil mi anam?
Allah.
Ya su olmasa niye herhalde? Kurutmasın gari diyeyim ben. Baksana güzel oluyor. Toplan bunlardan işte çıtlatmalı.
Çıtlatmalık işte, geçen git götürdüğümü çıtlattım ben.
He.
Biraz daha bulacağım. Toplayacağım yani.
Götürün işte şimdi zeytinler vermeyeceğim bunlardan.
Azıcık Oğuzhan'ıma da tatlandırayım. Kargoyla falan göndereyim diye düşünüyorum da.
Tatlandır.
Ha.
Dün topladık işte götürün o gari.
Allah şura bak.
Ben hep çıtladım diye. Ama torunuma çıtlatırım ben. Yavuz yiyecek olsun götür diyor. Ben toruncuma göndermem mi?
Tamam, senin çıtlattığını yollarız zaten.
Yolla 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 benim torunuma yolla.
Bir daha çıtlatırız.
Ceviz de gönder bize.
Ceviz. <laughs>
Gel.
Ceviz de payımla gönder.
Ha?
Baba onu kıramaz da cevizi belki kırar. Paya mı çıt çıt kıramaz.
Ha? Şey koyalım gel de burada kuru kalabalık etmesin. Bir poşete koy.
Taşı atma vallahi.
Ya öyle yapalım.
Al ondan al. Bu yeter karısına.
Hadi bir daha çok ona tamam.
Bu bayağı doldu. Zaten çok yanmadı bu. Çok
Yardım edeyim mi anne?
Bunu da
Hangine?
Hatta ona var sana.
Hiç bak.
O deri yakıyor bir kere oraya. İyi değil ama.
Baba iyisin bayağı diyorum ama pek de iyi değil sesin.
Havuzlarda.
Aynen.
Çok iyi değil, iyi değil de işte.
Konuştuk.
Canı da durmuyor. Gelme dedim. Daha sandalyesi orada.
Oradan akrep çıkar baba, elleme.
Elini elleme diyor. Hadi yeter o kadar zaten. Ben daha o zeytin alacağım onu bir de.
Oraya olsun.
Ola deri yakıyor.
Bu nereye akıyor? Şu derenin kenarında anam. Bu zeytinler sulamazsan olmuyor arkadaşlar. İlla ki sulayacaksın. Böyle dolu dolu, içi dolu dolu etli olmasını istiyorsan sulayacaksın. Anne bu dereye gidiyor ya. Buradan dereye gidiyor bu. Şuradan. Derenin içine. Neyse kapatalım bunu, buradan çıkartalım. Ay çamura da bastım. Bu narlarımız da. Tatlı nar, beynarlarından. Ama bakımsız bizim buradakiler. Evin yanındakilere gene bakıyoruz da. Bunlar çok şey değil. Bakımsız yani. Şöyle zaten görüntüsünden belli. Şu ekşi nar. Şu tatlı nar. Burada iki üç tane ağaç var. Kökü. Tatlı ekşi karışık. Babam sandalyesine oturmuş. Çavuş.
Şöyle telefonum çaldı benim, ona baktım. Suyu da durutmuşsunuz baba ya, bitti mi? Şurada da annemgilin şöyle amması var. Anne bu kakaolu mu normal mi acaba? Hiç baktınız mı?
Bilmiyoruz, senden bilelim bakalım.
Su, su suramız zaten yanmış baksana.
Yandan yandan.
Şurada bir tanecik ammesi var. Cennet hurması diyorlar buna arkadaşlar.
Bilmiyorum bulamıyorum.
Biz amme diyoruz. Şimdi de şu zeytin çalıştıracak su kaldıysa da su bitmiş diyor babam. Çok kurumuş. Bu çok kurumuş. Canlar baksanıza. Bunlar yağlık olur artık. Böyle suladıkça kabarır biraz. Bu da beynarım. Aa, çürümüş. Öbür günlere bari sebep olmasın. Buradan yukarıdan aktıkça bunların üstüne akıyor. Bunlar da çürütüyor. Bak bu güzel olmuş. Bunu kopartalım. Bir tane yiyeyim ben. Şunlar hep çürümüş şuradakiler. Şunlar ağzını açmış. Vay gidi vay. Şuna bak. Gümüş çıkıyor içinden. Gogara derler, gümül derler. Sinek. Tavukları. Yardım edin baba. Anne. Ha, kıvrışmışmış. <laughs> Patladır diye ben de koşuverdim.
Ne? Anam patladı diye diyor işte.
İşte böyle biriken suyu
Ne şuna var bu korkutmazsa şeyler.
ulantı işte oluyor oluyor. Küçük parça boruları. Zeytinin ortası böyle havuz gibi olmuş.
Ya boruları bak toplamadım. Düğmüşüm direkt komşu ağaç dibine korkuyorum da bu gibi böyle.
Şunlar mı anne?
Bunlar gene bir yerlere koymalı. Kemeye çıkanım korkuyorum evde.
Şurada havuz gibi olmuş anne bunun ortası şuna bak.
Yara bu göçecek gibi oldu mu bileyim. Göçer bu ileride de.
Bu üç çatal olmuş.
Aha.
Bir tane dikmişler. Üç çatal.
Çatalladı göçer.
Üç çatal olmuş.
İşte bunun orada
Ama ayrılır bu ileriki dönemlerde.
göçer anam. Bu göçer orada bir tanesi göçtü.
Bayağı kocaman olmuş çünkü kaldıramaz gövdesini.
Orada da göçtü önce bir kere. Bunun bir tarafı göçtü. Bir tarafı gene canlandı galiba.
Öbür zeytinin mi?
Ha, onun bir tarafı aynı bunlardan mı bak.
He. Ağır gelmiştir anne, gövdesi ayrılıyor ister istemez.
Öyle.
Yukarıdan mı diyeceğim bu derken.
Hı, bir baksana. Mesela bu biraz daha çok süper oldu. Bir tane Yine yağ ediyor. Çok da su yağ. Ne bileyim. Kandırıcı tane maşallah maşallah. Allah güzel Allah'ım. Bu sene nasıl vermiş öyle? Hep çok.
Çok tutmuş anne de şey buruşmuş işte.
Ama yapacak bir şey yok anne. O zamana kadar güzel.
Ha. Sularız ya yavaş yavaş. Su oldukça ister istemez su bitiveriyor, yetmiyor. Zepsesi, çünkü su oranı az. Sondaj değil arkadaşlar bu kuyu.
Öyle. Bu sene suyumuz
Sondaj olsa belki yeter de.
çok kazanan bu sene. İyi bile yetti.
O çok derinden çıktığı için.
Çok az. Açık iki üç gün çalıştırmıyoruz. İşte on cihazları suluyoruz.
iki üç gün çalıştırıyoruz diye annem.
Ee, yok.
Birikeni diye ağacımızı, taşımızı, zepseciğimizi suluyoruz.
Ne yapalım?
İşte ancak yetiyor diye.
Bu sene, bu sene hiç sulamadık. Çünkü yok su.
Ne edeyim anne?
Allah ne verir?
Olan, ha, olan da bize yeter.
Tabii tabii tabii. Allah sağlık versin anam. Allah'ım sağlık versin. Ya Rabbi güzel Allah.
Amin.
On altı yaz, on altı yaz bir başladık. Ulan git diyen eve git diyen babana.
Heh.
Gider mi? Ben iyi sulam.
Anne canı kanaat etmiyor. Alışmış ama işte hasta olduğundan azıcık gücü de yetmiyor.
Bizi de yıpratıyor, kendi de yıpratıyor. Ben de diyen hadi yeter.
Ama işte çavuş illaki çavuşluğunu yapacak, yapacak bir şey yok. <laughs>
Çavuşluk yaptı yeter de bazı işte oram ağrıyor, buram ağrıyor. Git diyen o zaman ağrıyor da bunu yapamam.
İçi rahat etmiyor onu. Ya yat yat o da zor. Yattığı zaman o da zor.
Bu da zor.
Belki azıcık böyle direndikçe iyileşir.
Tabii yavrum.
Üşütme herhalde babamınki. Çünkü havalar bir sıcak bir soğuk.
Ha? Babamın bir de kavun istemiyor, yoğun istemiyor.
Üşütme herhalde.
Ne diyorum? Ne bileyim şimdi. Şimdi karnın ağrısı geçti diye, sevmiyor diye.
Hı.
Gördüğümden çok değil.
Şurada da bir tane kazanları var. İçine su dolduruyorlar. Su bol olduğu zaman kuş kurt içsin diye böyle gelen kuşlar, kedi, köpek hani ne gelirse bahçeye içsin diye. Onu da dolduralım. İçi boşalmış herhalde onu. Şunu sularken sularken bunu da dolduralım. Bu ağaçlara tuttuğumuzda. Şöyle yengemin bahçesine bakalım bir de. Belki içindedir kendisi de. Bunlar bizim narlar. Burası aldılar suyu. Fışıldadı. Zeytinlere. Burası damlama arkadaşlar. Şöyle ikişer ikişer yaptı babam gel. İkişer ikişer döşediler. Hani bir sağından bir solundan zeytinin suyunu alsın diye ama onlar bile buruşmuşlar.
Burası da yengemin bahçesi ama kurumuş. Onunki da kurumuş. Onun da dinaması bozulmuş. Sulayamamış herhalde fazla. Biraz babamgilin oradan saldılar. Bayağı kurumuş onunki da. Su bitmiş. Çekmemiş. Bir daha uğraşacaklar herhalde. Neyse ben de yardım edeyim onlara. Şöyle çalıştı da. Burada da Güstü'nün hünnabı var.
Hiç bakamadık bu sene. Niye olmadılar inşallah.
Kardeşim diktiydi bunu annemle.
Yenge bir şey bunlar olmadı sebebi.
Ama kurumuş sanki, hiç fışkı. Ha şurada bir yapracığı var şurada. Şurada bir yaprağı var. Çok da değil.
Kırmış mı?
Çok da değil anne. Şurada bir yaprağı var. O da düşüyor <laughs> zaten. Zamanı geçiyor herhalde bunun da.
Ha.
Fışkırmamış.
Yok mu müşteri?
Yok. Sadece bir dalı varmışmış.
Ha. O da kurumuş mu?
Yine şu da
Bir daha salacağım.
belki saldıkça yeşil durur.
Şimdiye kadar daha kurumadıysa kurumadılar.
İnşallah, hadi bakalım.
Ondan sonra yine salacak.
Yine suyun yettiği kadar buna da salalım. Şöyle canlar, ben işte annemgile geldim. Hem işim vardı hem şöyle onlara da yardım edeyim biraz dedim. Hem sizlerle de şöyle birazcık paylaşayım dedim canlar. Şöyle işte suyu suluyorlarmış. Tam üstüne geldim ben de.
Ha, anam işte ne edelim yavrum. Bunları hem sulamasak da olmaz. Hep yağ gidecek ama yine de yerli kurumasın diye.
Tabii anne. Tabii tabii tabii.
Bunlar yandılar yalnız.
Ha?
Maşallah güzel zeytin var onlardanım. Baksana o biriyle kaldıramıyor, eğilmiş.
Var da işte su yetmeyince.
Yeni sen Allah nasip ederse ölmez savursa bunlara büyük damlama çekeyim diyen anam öyle.
Ha. Ya büyük ya da dibinden gömelim. Sürülmesi için dibinden de olabilir bak.
Ha. Öyle sürümden de olur.
Hani şöyle arık kazıyorlar büyük kepçeyle.
Ha, şöyle küçük yap.
Yani büyük kepçe dediğim kepçenin küçüğü. Ha, şöyle kazıyorlar.
Öyle de olabilir.
İçine döşüyorlarmış.
Buradan da çıkarıyorlar öyle.
Ondan sonra da tam zeytinin dibine borusunu çıkartıyorlarmış.
Hı. Ha.
Sürümüne hiç zarar olmuyor.
Böyle de olsa olur hanım. Çekiyoruz sağına soluna sürüldüğünde. Hani böyle de olsa kendim burasını
Bu da olur. Bakalım bir nasip diyelim. O zaman gelsin bir de.
her şey nasip.
Ha.
O zaman sağ olursa.
Neyse arkadaşlar, bu videom da böyle olsun. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur.
Ne var o kadar benim
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Nereye bak oraya.
Böyle gidiyor oraya. Sarı
Bak tavladım keserim.